Duygularını gizleyemiyor. Duyguların belli olur mu? Ve bunun hep cezasını çekiyor. Çünkü ne derler hatırla. Duygularını göstermek, belli etmek köpek balığının yanında kanamak gibidir. Allah aşkına daha ne dersin? Evet. İnsan keşke başka bir insandan böyle bir zarar görmese. Yanında, yöresinde. Ama maalesef hele bu devirde bu bir gerçek. Huzurlarınızdayım. Evet, huzurlarınızdayım. Bir parça huzur vereyim diye. Ve şimdi söyleyeceğim şey sana huzur verecek. Allah'ın izniyle. İnanın. Çünkü insanoğlu üç şeyi dert eder. Bir, geçmişini. İki, şu anını. Üç, geleceğini. Biraz az, biraz çok. Birini diğerine göre daha fazla dert eder. İnsandan insana değişir bu. Ama bu üçünü insan düşünür, taşır, kaygılanır. Hani hep diyoruz ya Allah var gam yok diye. Al sana delil. Geçmişini dert ediyorsun ve Allah'ın rahmeti var. Bugün şu anını dert ediyorsun sevgili dostum. Değil mi? Şu anını, bugünü dert ediyorsun ve Allah'ın yardımı var. Geleceğini düşünüyorsun. Geleceğini merak ediyorsun ve Allah'ın adaleti var. Bir şekilde üç içinde muhteşem bir güç vermiyor sana. Rahmeti, merhameti ve adaleti. Belki de içinde şöyle bir hal var. Belki içinizde şu halde olanlar var.
Aleykümselam. Projeye devam.
Ağlamak istiyor.
Kankacığım onunla ilgili bir beyin siparişi verdik.
Evet ağlıyor.
Beyin bekliyorum. Farklı beyin uyduracağım ona. KTM 200 var.
Yok.
Şu an onunla uğraşıyorum.
Kendisi için değil.
Aleykümselam Berkay.
İnsanlık için,
Teşekkür ederim.
Tüm canlılar için, dünyanın geldiği nokta için malum gözyaşı çaresizlikle beraber başlıyor.
Sağ olasın Emre Polat. Kaan'cığım Duke 250 karbüratörlüğe çeviriyoruz.
Ve hakikaten gelinen noktada çaresiz olduğumuz ne çok şey var.
Tamamen manuel bir şey yapacağız. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şimdi eskiler değil, aman ha, aman burun kıvırma. Eskiler öyle şeyler söylemişler, anlatmışlar ki eski. Çünkü çok yürekten söylemişler ve bir meselenin kalıcılığı samimiyetine bağlı. Muhabbette de böyle, herhangi bir ürün üretiyorsundur, inan onda da öyle. Çünkü samimiyeti varsa orada özveri var. Özverinin olduğu yerde kaliteli olur, kaliteli iş kalıcı olur. Şimdi bak, eskiler derler ki, gönül dediğin sırdır. İfadeye bak. Gönül sırdır. Niye böyle diyor? Sevgili dostum, yani diyor ki, nasıl ki sırrını herkese açmazsın, herkese anlatmazsın, kılı kırk yararsın, öyle mi?
Bu motoru dükkanın şahsına ait kankacığım. Proje motorları genelde çok fazla müşteriler yapmıyor da ya. Biraz maliyetli oluyor da dükkanın motorları.
Gönlünü de herkese açmazsın. Açtın diyelim, orada hüzünlerin var. Abi bir bakarsın senin hüzünün başkasının sevinci oluverir. Zor. Sevgili dostum. Tabii burada doğru soru şu. Peki gönül kime açılır?
Yani müşteriye de yaptığımız proje motorlar var Kaan'cığım. Onları da yapıyoruz ama çok nadirdir.
Arkadaşlar, başka motorun yoksa yavaştan bitirebiliriz. Meltem, bir de rapora bakmamız lazım.
İnternet ses dondu galiba.
Kime? Muhabbet ehline veya ehli muhabbete. Yani sevgili dostum, güzel görmesini bilene, güzel dinlemesini bilene, güzel sevmesini bilene ehli muhabbet denir. Gayrısına da gönül açılmaz. Gayrısına sır verilmez. Çünkü bazısına senin çiçeklerin bile çamur görünür. Çünkü sana baktığı pencere kirlidir.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Kaan?
Sadece söz söyleyen benim için geçerli bir düstur değil. Bana göre şu dünyada herkesin sahip olması gereken bir düstur.
Sevgili dostum, bildiklerin var, bilmediklerin var. Sen bildiklerini dile getireceksin illaki ama irfan ile dile getir. Bilmediklerini sevgili dostum edeple dinle. Dinlemek edep ister. Bildiklerinin alimisindir, bilmediklerinin de talibisindir. Bu böyledir. Şimdi size üç kelime söyleyeceğim. Bu üç kelime yapı itibariyle birbirine benziyor. Hatta şöyle bir ortak noktaları var. Çıkış noktası ortak noktaları. Yani çıkış meselesi var. Fakat tabii ki birbirlerinden gerçekten çok farklılar aynı zamanda. Şöyle ki, o üç kelime şu: deli, veli, ölü. Ne kadar benziyor değil mi yapı olarak? Gelelim farklılıklarına. Senden akıl çıkarsa sana diyorlar deli.
Sadece demiş.
Senden dünya çıkarsa sana diyorlar veli. Ama sen dünyadan çıkarsan sana diyorlar ölü.
Efendim Selmancığım. Kaan'cığım bu saatte üşenmiyorum. Birazdan gideceğim de ben bu işin de yapılması lazım. Müşteri motoru olduğu zaman ilerleyemiyoruz.
Sevgili dostlar, mücahit dendiğinde akla ilk gelen şey bir savaş alanı ve orada Allah için savaşan bir asker.
Akşam saatlerinde haliyle müşteri işi bitince işe başlıyoruz. Öyle devam ediyoruz. İyiyim Selmancığım, sen nasılsın?
Kadın veya erkek. Doğru mu? Halbuki mücahitlik eğer Allah yolunda mücadele ise bak, mücahitin ta kendisini söylemek istiyorum. Camiye giden bu devirde, camiye giderek orada cemaatle namaz kılan, dünya her haliyle bundan sana uzaklaştırırken mücadele ettiğini, eğer sabah o tatlı uykuyu böldün ya, sabah namazına kalktın ya, sen mücahitsin. Televizyonda bir ton lüzumsuz program var, bir ton lüzumsuz dizi var. Bunlar dururken aklı başında bir muhabbeti tercih eden, şu an bak dinliyorsun işte, mücahitsin.
Çünkü boş bir ton meseleye çağırır dünya. Ve çevrendeki arkadaş görünenler. Ve hatta şunu da söylesek belki yeridir. Sen bir gün içinde tüm bu savaşlardan kazanarak çıkıyorsan Allah'ın izniyle bir taraftan da gazisin. Bir bakıma, bir yönü Allah kabul ederse. Çünkü hiçbiri kolay değildir sevgili kardeşim.
Kaçırdım muhabbeti. İyi bakalım Selmancığım.
Hiçbiri kolay değil.
Ya şu an motor almıyoruz ya. İsa.
Rüzgarın savurduğu bir yaprak gibi. Kime kıyamam dediyse hepsi kıydı bana.
Ha, tamir ediyor İsa.
Gelme be hayat, gelme üstüme.
Aleykümselam Esat Usta.
Gördüğüm her şey canımı yakıyor.
Hoş geldin.
Kaybolan yıllarım. Hepsinden vazgeçtim artık.
Nasıl, çay yudumluyor mu evde Esat Usta?
Ne kadar iyi niyetim olduysa hepsini söndürdüm ben.
Buyurun efendim.
İnsan kendine iyi davranmalı.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Çünkü ömür boyu kendisiyle baş başa. Ve hayatta her şey sırayla. Önce gözyaşlarını siliyorsun, sonra da sebep oluyorsun. Ah ah, üzülenlere üzülme diyen çok olur da, üzenlere ulan niye üzdün diye soran olmaz. Başıma ne geldiyse yapmaz dediklerimden geldi. Kırdınız beni be. Halbuki sadece biraz huzurdu istediğim. Hepsi buydu. İnceden efkar yaptım. Bir şiir daha okuyayım mı? İşte şehrinize geldiğim zaman da sahneden canlı canlı bu şiirleri okuyorum. Çok sevdiklerimden biri daha bu. Ey benim gönlümün nazlı çiçeği, barışın ellere ve vicdansız,
Çok soğuk ya.
Sınır be kardeş.
Ne yapacağız böyle?
küsün bana mı?
Ne yapacağız böyle?
Sınır be kardeş.
Sana
Bura aydınlık olmuş sanki ha?
yavru çalacağı zaman tuttu.
Ya ortalık açılmış sanki burada.
Ya ben ne zaman bir şiirlere çok odaklansam bir şey olur biliyor musun?
Ha, şeyleri taktık ya.
Ya bir yerde bir şey düşer böyle çarparım falan.
Ortalık bayağı açılmış ya burada.
Aleykümselam.
Peki.
Buradan da Azerbaycan'a bol bol selamlar.
Ey benim gönlümün nazlı çiçeği,
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Çıkıyor musun kanka?
barışın ellere ve insafsız,
Yok be.
Tamam.
küsün bana mı?
Sana kim öğretti böyle sevmeyi? Bayramın ellere de, yasın bana. Duymadım ben şu gönlümün alkışını.
Yok, acelesi yok ya ama bitmesi lazım. Bu motor ortalama 4 aydır yatıyor.
Kırdın şu gönlümün sabır taşını.
4 aydır.
Görmekten usandım.
Bir iki ayda ondan öncesi var.
Görmekten usandım artık çatık kaşını.
Aleykümselam diyelim.
Gülsün ellere de güzel, nazın bana.
Ayşenur görmedim ya. Tam yukarı kaçtı yorumlar.
Uçurdun yerlere ümitlerimi, düşürdün dillere çektiklerimi, soldurdun içimde hayallerimi.
Aleykümselam diyelim sana da.
Baharın ellere de güzel, kışın bana. Baharın ellere de, kışın bana. Şarkıda ne dedi Orhan Gencebay? Düşünmeden konuşma, kırma dedi. Kim bilir?
Yani Ankara'ya büyük ihtimal bir havalar bir ısınsın da.
Belki şu an beni dinleyen sen de o insanlardansın.
O zaman inşallah.
Yani hassas insanlar. Ne yaparlar biliyor musun? Bir meseleyi günlerce belki aylarca kafalarında taşırlar maalesef.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bunun nedenini açıklayayım. Ola ki kırıcı ve kötü bir tavırla karşılaşırlarsa, düşüncesiz bir insanın düşüncesiz bir hareketiyle muhatap olurlarsa, iki tepki verir hassas insanlar.
Ankara'da cağ kebabı mı yiyeceğiz?
Donma ve kaçma. Yani sessizleşirler, susarlar ya da ortamdan uzaklaşırlar.
Oraya yazın inşallah. Yürü be Esat Usta.
Bu iki tepki aslında içindekini dökmesine fırsat tanımadığı için işte binlerce kafasında taşır.
Evet. Ayşenur'a bir dua edelim. Motorcu manitası olsun inşallah.
Ve bir hayli yorucu bir meseledir bu.
Tamam hadi Ankara'da cağ kebabı yiyelim.
Yani bu dünya hassas, yani iyi niyetli insanlar için normalde olduğundan daha zordur dostum.
Hadi bakalım.
Daha zor.
Sahip. Ya kankacığım şöyle 4 aydır oluyor ama bu motor 4 aydır yatıyor.
Bir insan vardır.
Zaten bunu biz karbüratörle çevirdik.
Bak bütün samimiyetimle söylüyorum.
Biraz zaman alan bir şey.
Öyle ince yaşar,
6 ay bir motora uğraştığımı biliyorum ben. 6 ay bir motor.
öyle zarif davranır ki bir karıncayı, bu neden dikkat et.
Ya bu tamamen birazcık standartların dışına çıktığımız için haliyle birazcık uğraşlı bir iş oluyor.
Bir karıncayı incitmez. Üzerine basmaz, zarar vermez. Bazısı da vardır gider karınca yuvasını dağıtır.
Ha, tamam tanıdık varsa Erzurum'u orada yeriz.
Ne karıncası?
Sıkıntı yok.
Şimdi Allah aşkına bir insan için bile bu ikisi bir olur mu? İkisi bir mi? Bu iki tavır, bu iki niyet, bu iki sonuç. Ve illaki hesabı olur. Armağan olsun.
Şiir severlere. İşte o inceden gidesim var diyenler için demiş ki şair,
Esad Usta. Esad Usta. Fren merkeze oturmuyor.
sensiz bu şehirde daha yaşanmaz.
Fren merkeze oturmuyor. Burayı işlem lazım Esad Usta.
Alır başımı bu yoldan çeker giderim.
Argon kaynağı olmamış. Bilgin olsun.
Avutamam yüreğimi bir selamınla, buz basar yaramı dağlar giderim.
Görüşürüz Kaan'cığım. Kendine iyi bak.
Yemin olsun daha dönmem.
Burası argon kaynağı olmamış Esad Usta. Bak bunun vida yeri kaymış.
Ağlarım saçlarım senden diye. Sensiz buralar bana cehennem diye ardıma bakmadan basar giderim.
Buraya da bir proje lazım. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Aynen aynen.
Bilir misin ne demek sensiz yaşamak?
Tamam Esad Usta. Ben şimdi matkapla çözeceğim bunu.
Bir kuru hayale bağlanıp kalmak. İnan ki seni bugün öldü sayarak bütün duyguları yakar giderim. Bekleme geriye döner gelirim diye. Her gelen cefayı çekerim sineye. Bu yıl olmazsa belki seneye. Şu dünyadan da göçer giderim. Muhteşemdir ya. Nasıl yaşarsan yaşa. Nasıl istiyorsan. Ama bil ki mutlaka öleceksin. Kimi seversen sev, unutma ki bir gün mutlaka ondan ayrılacaksın. Dilediğin gibi davran. Ama hatırla, hesabını vereceksin. Her ne yaptıysan karşılığını mutlaka göreceksin. Şimdi evet, şiirsel söylemleri severim. Aslında insanın fıtratı da bunlara çok müsaittir. Şu cümle mesela sadece şiirsel bir söylem olarak değerlendiririm. Aslında mesaj çok derin, biliyor musun? Hani meşhurdur. Açını değiştirirsen acın değişir. Bak, bu iki anlamlı. Burada tabii olumlu bir yükleme var. Yani bir konuda çok acı çekiyorsa ona baktığı açı Senin acını artırıyor. Ha demek ki aslında açıyı değiştirdiğinde acının dozunu azaltabilirsin. Öyle de anlayabiliyorsun bunu. Öyle de anlaşılabiliyor. Öyle bir anlamda çıkıyor. Çünkü şöyle, insan açısını değiştirdiğinde ya da bu ifade şu demek, anlayışını değiştirmek. Sen herhangi bir konuda anlayışını değiştirdiğin an, ya senin biyolojin bile ona uyum sağlamak için değişir, biliyor musun?
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Azerbaycan'a bol bol selamlar.
Bu nedenle daha dirayetli ve daha güçlü bir hale gelirsin. Bu da senin doğal olarak aldığın sızı, acı her neyse onu daha az hissetmeni sağlar. İnan böyle. Ne şarkı ama ve ne güzel söylemiş. Evet, Radyo 7'desiniz. Talha Bora Öge, namı diğer Gölge ben. Hem gündüz hem gece huzurlarınızdayım. Buradayım ama aynı zamanda sosyal medyada da varım. YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Mümkün mertebe her sabah 10-11 gibi video paylaşıyorum. Programdan kesitler, haberiniz olsun. Ey güzel Allah'ım, sadrımı genişlet, işimi kolaylaştır, dilimdeki düğümü çöz, sözlerim anlaşılsın ve yurt içinde yurt dışında kim dinliyorsa tesir etsin. Hani maalesef şu güzel toplumumuzu, milletimizin içine bir takım fitne, nifak tohumları attıkları gibi bir takım bozuk kavramları da atmışlar. Halbuki konuşurken seçtiğin kelimeler önemlidir. Muhabbeti karıştırmamak önemlidir. Zaman zaman bunlara örnek veriyorum. Yine çok önemli, özellikle şu yetişen yarınlarımız olacak genç kardeşlerimiz, gençlik için daha da önemli. Küfretmek, küfürlü konuşmak, muhabbet ederken samimiyet değildir. Nezaketli olması bir insanın, özellikle bir erkeğin, zayıflık değildir. Mütevazılık, hele böyle tadında, hani mütevazı görünmek değil, mütevazı olmak. Aptallık değildir. İyi niyetli olması bir insanın sonunda aldatılsa bile, iyi niyetli olmayanlar tarafından kullanılsa bile iyi niyetli olmak enayilik değildir.
Yüksel Usta maşallah motor dağıtıyorsun. Güzel.
Ve evet, her ne kadar birileri yüzsüzlüğü özgüvenmiş gibi yuttursa da öyle değildir. Patavatsızlık özgüven değildir. Olur olmaz meselelerde insanların işlerine karışmak. Bu bir akraba olur, bu bir iş arkadaşı olur, kim olursa olsun. Özgürlük değildir. Bunları karıştırmadığımız gün bizi kimse karıştıramaz.
Allah'tan isterim. Sosyal medya hesaplarımda da tamamında bir dua paylaştım. Programımda zamanında ettiğim bir dua kaydetmişiz. Hani şu mübarek cuma günü belki sen de paylaşırsın. Paylaş gönlünce. Bazen öyle soranlar oluyor. Abi diyor paylaşabilir miyim? Ya tabii ki. Tabii. Ne kadar çok yayılırsa o kadar güzel. O kadar çok amin. Talha Bora U diye yazarsan sosyal medya hesaplarımın alayına ulaşırsın. Öyle arkasında önünde bir kelime, rakam yok.
Alarmın sesi geliyor da evet, karşıdan dükkanın alarmın sesi ötüyor Esed Usta.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Teşekkür ederim katıldığınız için.